Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dinlere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni dinlere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni can o beni, sakla beni ellerine. Sevemem senden başka gözüm arar gözlerine kalbim ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam bu yürek daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can, bu beden sana daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu bekliyor. Gelmediğin için ametli her gün ölüyor. Sevemem senden başka gözüm ara. Bir söyler kalbim ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerinden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam